Merhaba, bu kısa bir video olacak. Bu son zamanlarda işte cruelty free markalarla alakalı ya da cruelty free olmayan markalarla alakalı böyle bir gündem çıkışı söz konusu. Ben de merak ettim. Sık kullandığım makyaj malzemelerimden hangilerinin test aşamasında hayvanlar kullanılmış. Hiçbir arka planı yok bu videonun. Direkt telefonla uğraşırken merak ettim. Sonra da çekmeye karar verdim. Öyle. O zaman başlayalım.
Şimdiye kadarki hayatımda kullandığım neredeyse bütün makyaj malzemelerim burada. Zaten ben son zamanlarda BİM, A101 gibi marketlerden indirime girdiklerinde alıyordum. Burada olmayanlar da büyük ihtimalle isteseler de hayvanlar üzerinde test yapamayacakları için, çünkü o kadar bilindik markalar değiller ki büyük ihtimalle hiç paraları yok. Ben onları çok kafama takmadım. Umarım yanılmıyorumdur. Burada olanlarla alakalı da açıkçası pek bir fikrim yok. Listede görüp aklımda kalan bir tek Maybelline var. Şimdi onları inceleyeceğim. Golden Rose testi geçti. Rujlarını zaten sık sık kullanıyordum. O yüzden mutlu oldum bu durumdan. Golden Rose hayvanlar üzerinde test yapmıyormuş diyor internet. Beaulis Gratis'in kendi markası. Fakat hayvanlar üzerinde testlerle alakalı ne olumlu ne olumsuz hiçbir şey bulamadım internette. O yüzden hala üzerinde bir soru işareti var. Maybelline L'Oreal'e bağlı ve maalesef hayvanlar üzerinde deney yapıyorlar. Bu üç parçadan zaten ikisi bana hediye gelmişti. Birini kendim almıştım. Bir daha da almam büyük ihtimalle. Note'u ben aslında pek sevemedim kullandığım ürünlerinden dolayı. Fakat hayvanlar üzerinde deney yapmıyorlarmış ki bu beni mutlu etti. Flormar da aynı şekilde hayvanlar üzerinde deney yapmıyor. Biota çok güzel bir marka. Yanılmıyorsam bütün ürünlerin içeriklerinin de vegan olması gerekiyor. Hem doğa hem de insan vücudu bakımından aslında sağlıklı şeyler üretiyorlardı. Aslında fiyatları da oldukça uygundu. Ancak nedense tutunamadı sanırım. Bildiğim kadarıyla artık üretim yapmıyorlar. Halbuki bu da kullandığım en iyi rimel olabilirdi. Clinique'i severek kullanıyordum fakat maalesef hayvanlar üzerinde deney yapıyorlarmış. Zaten fiyatı da pahalı. Aldığımı çöpe atmanın manası yok fakat bittikten sonra da zorunda <laughs> kalmadığım sürece, ki zaten nasıl bir zorunluluk altında kalabilirim bilmiyorum, almam. The Balm'ın da cruelty free bir politikası var. Hayvanlar üzerinde deney yapmıyorlar. Givenchy'nin hayvanlar üzerinde deney yaptığını öğrendim. Hani Allah başka dert vermesin fakat bu beni bir nebze üzdü. Bu gördüğünüz rimel Biota'dan sonra kullandığım en iyi ikinci rimeldi. Zaten ikinci el almıştım sanırım. Bunun dışında Angel and Demon diye çok güzel bir parfümleri vardı. Ben onu çok seviyordum. Fakat yanlış politikalarını öğrenmek beni üzdü. Halbuki çok güzel bir parfümdü. Yakıştıramadım. Arkadaşlar Farmasi de temiz. O da hayvanlar üzerinde deney yapmıyormuş. H&M de aynı şekilde hayvanlar üzerinde test yapmıyor.
Şimdi ben bu videoda bahsettiğim her şeyi tabii ki internetten buldum. Bir kısmını bu markaların kendi internet sitelerinden, bir kısmını da belli forumlarda okudum. O yüzden kesinlikle bir yanlışlık payı var tabii ki. O yüzden hani eğer yanlış bir bilgi verdiysem lütfen bunu belirtin ki düzelteyim. Kimseye yanlış yönlendirmeyeyim. Bunun dışında sosyal medya üzerinde belli yorumlar gördüm. Şimdi ben vegan değilim, vejetaryen de değilim. Hayatımın belli alanlarında belli ihtiyaçlar veya belli istekler için hayvanları kullanıyorum. Evet ve bir kısmında sıkıntı olarak görmüyorum. Fakat bu yine de hayvanların eziyet görmesini okeylediğim, yani bundan memnun olduğum manasına gelmiyor. Benim etik anlayışımca bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Zaten olsaydı bunları söylemezdim. Hayırlarda değişim değiş. Ya neyse, ben siyasetçi değilim. Ben tribünde oynamıyorum. Ben ne düşünürsem onu söyleyeceğim. Diyorum mesela ben yumurta yerim. Ama işte ne bileyim gezen tavuk yumurtasını şey yaparım. Gidip çiftlik yumurtası yemem. Çünkü neden? Yazık hayvana. Rahat rahat şey yapsın. Dolaşsın dolaşsın şey yapalım hani. Böyle ufak şeylerle. Bu konuya tekrar değinmek istiyorum. Büyük ihtimalle değineceğim. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim.